Bir de kovalan boş oynuyorlardı dikkatimi çekti. Hemen videoyu çekmeye başladım. <laughs> Değişik zombiler var burada giyinmişler. Ha? Korumaya denk geldiler şimdi koruma onlarla ilgilenir. Üstünden <laughs> aşağı atladı valla. Adama taktı kafayı yakalarsan öpeceğim diye. <laughs> Abuuu savaşa bak. <laughs> koruma tuttuğunu aşağı atıyor Allah evde kavga var komşular gözüme girdi kapıyı tutuyor Allah Allah vurayım hemen kaçar kaçar oh, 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 oh. bu ne savaş böyle oh oh yerle bir etti korumaya bak zombiler topukladı yumurtarak vermiş biri de et. Ha, gene içeri girdiler. Ha. Bak bak şimdi. Ha, gidiyorlar. Ha, gidiyorlar. Ha. O diyor ne bu sizden çektiğim ya diyor karama. Bana. Valla yakalanını parçalıyor. Of of of. Ha. Bitti mi? Ha. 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 <laughs> Bu neydi be? Nasıl bir savaş böyle? Koruma olmasaydı yalnız Aa. köylüler gittiydi. Aa buradalar aslında hepsi. Bak bak bak. Dur dur geliyorum şimdi. Baltamı alsam. Bu ne ya? gelmiş. Zırhlarımızı alalım da sakata gelmeyelim. <laughs> Yok onu buraya alalım. Buna kalkan alalım. <laughs> Dur olmadı. Kalkanı buraya koyalım. Buraya basalım. <laughs> Şimdi oldu. Tamam. Hayır, la yapalım. Bakalım ne olacak bakalım. Bakalım. bir ama. Hapşu atmaya başladılar hemen. Ana geliyorlar. Op, op, örümcek ısırdı. Abboovv. Her yerine nok atıyorlar. Gelin gelin lan gelin lan. Bak bak bak. oğlum. Allah. Gidiyoruz. Çabuk parmağının olduğu yerde içeri gir. Anımm. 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 geliyorsun. Hadi ya kalktık. ta bastık. Ne dedin? Orada. Var. Aa çok kuvvetliymiş lan bunlar. Vallahi iki zıpladı, bir hopladı, gitti. Şurada çıkamıyorum. Gel gel. <laughs> gel lan. Etleri öldüreceğim seni. Lan <laughs> kolumu. Hop dur lan. Ben. Allah seni kesti. Geliyorum lan. Kızdım oğlum bekle lan geliyorum lan. Neredeydin lan? İşte orada? Geliyorum oğlum. Hiç şansın yok. Şimdi soracağım ben sana koruma arkamda mısın? Bana göre. Şşş, Şş, siz ne yapıyorsunuz oğlum? Yardım etsin senin. Şşş, koruma. Bak. Gel oğlum gel buradalar. Yakaladım ben onları gel. Yok onlar beni yakaladı aslında da. Neydi lan? Ha orda. Papua, orada. Baba bak orada saklanayım. Gel lan. Aha. Gel oğlum gel. Ne oldu? Sen işte mi? Bana ne oldu? Etle döveceğim seni. Pastırma yapacağım pastırma. Ha, işte gördün mü? Gördün mü? Ben sana ne dedim? Ne dedim? dedim değil mi? Zırhlarımı da almış. Ah. Sen. Seni soyup lan bu zombi. sadece Salladın mı? Hepiniz gidin lan. Yoksa vallahi sırayla hepinizi yiyiz. Yiyiz. Bak size diyorum. Ah ah yaparsınız solun. Ev mi pişem ya? Bak tut bak git tut işi bitiriyorlar. Hani? Korumanın da dışarı çıkacağı çağ tuttu yani. Oğlum bak savaşa giriyor. Sen yardım etsene. canım. Valla. <laughs> Nereye gitti lan bunlar? Ne? <laughs> ne? Gel yanıma. Nerede lan keçem ettin? Çıkın lan dışarı. Neredesiniz oğlum? <laughs> oğlum birlik olsanıza lan. Hepiniz kaçışıyorsunuz vallahi bir tarafa. Ondan sonra biriniz yakaladığınız zaten zombi hallediyor. kapat kapıyı kapat kapat yayın yapmasın abone olursanız teşekkür ederim görüşmek üzere bu seferki zombi savaşıydı